İnsanlık tarihinin en uzun soluklu uzay görevlerinden biri olan Voyager programı, 40 yılı aşkın süredir evrenin derinliklerinde yolculuk ediyor. Bu inanılmaz süre zarfında Voyager uzay araçları geçtikleri her gök cismini keşfederek akıllara durgunluk veren bulgulara imza attılar. Cevapladıkları soruların yanı sıra yepyeni gizemlerin de kapısını araladılar ve gezegenimizden gitgide uzaklaşarak uzayın bilinmeyenlerine doğru ilerlemeye devam ediyorlar. Peki bu uzay araçları, kozmosun zorlu koşullarına rağmen bunca yıldır nasıl dayanabildiler? Ve Voyager'ın en yeni ve şaşırtıcı keşfi ne oldu? Voyager uzay araçlarının elde ettiği inanılmaz görüntüleri ve keşifleri yakından inceleyeceğiz. Unutmamak gerekir ki, Voyager aslında iki ayrı uzay aracından oluşuyor. Voyager 1 ve onun ikizi Voyager 2. Her ikisi de aynı görevin parçası olsalar da, izledikleri yollar birbirinden oldukça farklı. Bu iki kardeş uzay aracı, yan yana ilerlemek yerine daha geniş bir alanı tarayabilmek ve daha çarpıcı keşifler yapabilmek amacıyla birbirlerinden çok uzak mesafelerde yol alıyorlar. Voyager'ın bize gönderdiği en etkileyici görüntülerden biri aslında görevinin ilk yıllarına ait. 1981 yılında Voyager 2, Satürn'ün yanından geçerken bu devasa gezegen hakkındaki anlayışımızı derinden değiştiren pek çok veri topladı. Voyager 2'den önce, 1980 yılında Voyager 1'de Satürn'ü ziyaret etmişti. İkinci uzay aracı ise kısa bir süre sonra gezegenin etrafında yolculuğuna başladı. 26 Ağustos 1981'deki ilk yakın geçiş, NASA'ya Satürn'ü yakından inceleme fırsatı verdi ve gezegenin halkalarındaki detaylı yapılar gibi pek çok önemli veri elde edildi. Ancak daha da önemlisi, bu ilk geçiş, NASA'ya Voyager 2'nin birkaç ay sonraki uçuşunda neye odaklanması gerektiği konusunda fikir verdi. Bu fikirler sayesinde Voyager 2'nin uçuşu çok daha odaklı ve amaçlı bir hale geldi ve gönderdiği görüntüler özellikle gezegenin dar ve en dıştaki F halkasına çok daha yakından bakma imkanı sundu. Satürn'e o kadar yaklaştı ki halkalardaki detaylı kıvrımları ve örgü benzeri yapıları fark edebildi. Voyager 2'nin ziyaretinden önce birçok kişi Satürn'ün halkalarının oldukça basit ve tahmin edilebilir olduğunu düşünüyordu. Ancak gerçek hiç de öyle değildi. Aksine halkaların aslında detaylı, dinamik ve karmaşık yapılar olduğu ortaya çıktı. Başka bir deyişle, Voyager, Satürn ve halkalarının nefes kesen bir resmini çizmeyi başardı. Voyager'ın Uranüs hakkındaki keşifleri ise daha da şaşırtıcıydı.
1986'nın başlarında Satürn'den geçtikten birkaç yıl sonra Voyager, Güneş'ten 7. gezegen olan Uranüs'ün yanından geçti. Birçok muhteşem fotoğraf çekti ve bunları dünyaya göndererek bilim insanlarına bu gizemli buz devi hakkında dikkat çekici bilgiler sundu. Voyager'ın elde ettiği görüntüler, gezegenin etrafında 2 yeni halka ve 11 yeni uydu keşfedilmesini sağladı. Ayrıca Uranüs'ün ne kadar soğuk olduğu hakkında da önemli bilgiler verdi. -213 santigrat derece kulağa nasıl geliyor? Yıllar sonra NASA, Voyager'dan gelen görüntüleri tekrar inceledi ve uzay aracının aslında bir gezegenin manyetik alanının devasa bir yapısı olan plazmoid içinden geçtiğini keşfetti. Bu, Voyager için oldukça büyük bir başarıydı. Uranüs, Voyager'ın ziyaret edilecek gezegenler listesinde yer alıyordu çünkü açıkçası hakkında hala çok az şey bildiğimiz tuhaf bir dünyaydı. Gezegenin dönme ekseni 98 derece eğik durumda. Bu da diğer gezegenlerin aksine yan yatarak döndüğü anlamına geliyor. Voyager yolculuğuna devam ettikçe dünyadan giderek uzaklaşıyor ve bu aslında iyi bir şey. Çünkü Voyager'ın temel hedeflerinden biri kendi güneş sistemimize dışarıdan bakmaktı. Uzay aracı ilk fırlatıldığında bu tür bir yıldızlar arası yolculuğun mümkün olup olmadığı veya Voyager'ın bu kadar uzun bir mesafeyi kat edip edemeyeceği bile bilinmiyordu. Ancak Voyager hayatta kaldı ve kesinlikle hedefine ulaştı. Hem Voyager 1 hem de Voyager 2 artık yıldızlar arası uzaya adım attılar. Yani artık kendi güneş sistemimizin çok çok ötesinden görüntüler ve veriler gönderiyorlar. Her iki uzay aracı da sırasıyla 2011 ve 2018 yıllarında heliosfer olarak bilinen bölgeyi geçti. Heliosfer, esasen Güneş'in ve en yakın gezegenlerinin etrafında yarattığı bir balon veya sınırdır. Güneşten fırlayan güneş rüzgarı, yıldızlar arası uzayın derinliklerinden gelen rüzgarla etkileşime girerek, Dünyayı ve Güneş sisteminin geri kalanını zararlı kozmik ışınlardan koruyan heliosfer balonunu oluşturur. Voyager'lar bu noktanın ötesine geçtiğine göre, çekecekleri herhangi bir görüntü, bize kendi güneş sistemimizin daha önce hiç sahip olmadığımız bir perspektifini sunabilecek. Bu kadar uzakta olmasına ve inanılmaz derecede uzun bir süredir uzayda olmasına rağmen, Voyager hala yeni bulgularıyla bilim insanlarını şaşırtıyor. Yakın zamanda yayınlanan yeni bir çalışma, Voyager tarafından keşfedilen yeni bir sinyali ortaya koydu. Daha doğrusu, bu sinyal uzay aracındaki plazma dalga sistemi tarafından tespit edildi. İlk başta hafif bir uğultu olarak algılanan şey, aslında bilim insanlarının üzerinde titizlikle çalıştığı çok sayıda veriydi. Bu sonuçları inceleyen ekip, yıldızlarımız arasındaki boşluğu dolduran moleküllerin, atomların ve iyonize gazın yoğunluğunun yeni bir ölçümünü elde etti. Bu, plazma yoğunluğunun ilk sürekli ölçümüydü ve uzay aracı ilk fırlatıldıktan yıllar sonra geldi. Bunca zaman sonra bile Voyager hala inanılmaz işler başarıyor.
Sonuç olarak Voyager ve ekibi gurur duymalı. 1979'da yolculuğunun başında Voyager 1, Jüpiter'in yaklaşık 19.000 fotoğrafını çekerken, Voyager 2 sadece birkaç ay sonra 33.000'den fazla fotoğraf çekti. Bunlar, Jüpiter ve 5 büyük uydusunun şimdiye kadar gördüğümüz en iyi görüntüleriydi ve Voyager'ın neler başarabileceği konusunda bir fikir verdi. Ancak belki de en etkileyici fotoğrafı, uzak bir gezegenin veya nesnenin değil, bizim kendi gezegenimizin fotoğrafı. Soluk mavi nokta fotoğrafı, dünyanın dört bir yanındaki bilim insanları tarafından incelendi ve evrenin enginliği içinde dünyanın ne kadar küçük ve önemsiz olduğunu çok iyi bir şekilde gösteriyor. Bu şok edici fotoğraf, evimizden 4 milyar milden fazla bir mesafeden çekildi ve gezegenimizi hiçliğin ortasında küçücük mavi bir nokta gibi gösteriyor. Aslında dünya, boyutu sadece 0,12 pikseldi. Soluk mavi nokta fotoğrafı kesinlikle her şeyi perspektife oturtuyor ve evrenin ne kadar geniş olduğuna dair hafif bir fikir veriyor. Ancak bu, uzay aracının 70'lerde dünyadan ayrıldığından beri bize gönderdiği sayısız akıllara durgunluk veren fotoğraftan sadece biri. Voyager 1 ve 2, görüntü almak ve bazı önemli soruları yanıtlamakla görevlendirilmişlerdi ve bunu da başardılar. Voyager'ın çalışmaları sayesinde bizi çevreleyen yıldızlar ve güneş sistemimizde bulunan gezegenler hakkında artık çok daha fazla şey biliyoruz. 40 yıl sonra bile Voyager hala sıkı bir şekilde çalışıyor. Voyager uzay araçlarının bu kadar uzun süre dayanabilmesinin en önemli sırlarından biri, radyoizotop termoelektrik jeneratörleri kullanmalarıdır. Güneşten o kadar uzakta oldukları için güneş panelleri yeterli enerjiyi sağlayamazdı. RTG'ler, plütonyum 238 adı verilen radyoaktif bir maddenin doğal olarak bozunmasıyla ortaya çıkan ısıyı elektrik enerjisine dönüştürürler. Bu sayede uzay araçlarının bilimsel aletleri ve iletişim sistemleri onlarca yıldır kesintisiz olarak çalışabiliyor. Ancak radyoaktif maddenin ömrü sınırlı olduğu için zamanla üretilen enerji miktarı azalmaktadır. Bu da gelecekte bazı bilimsel cihazların kapatılması gerekebileceği anlamına geliyor. Voyager misyonunun bir diğer dikkat çekici yönü ise her iki uzay aracına da yerleştirilen altın plaktır, Golden Record. Üzerinde dünyadan sesler, müzikler ve görüntüler bulunan bu plak, olası bir uzaylı uygarlığı tarafından bulunması umuduyla gönderildi. Plakta Bach ve Mozart gibi bestecilerin eserlerinden, çeşitli kültürlere ait müziklere, farklı dillerde selamlaşma mesajlarından, dünyanın doğal seslerine ve insan vücudunun anatomisini gösteren şematik çizimlere kadar pek çok şey yer alıyor. Carl Sagan'ın öncülüğünde hazırlanan bu plak, insanlığın bir nevi uzaydaki şişesi olarak düşünülebilir.
Peki Voyager'ın geleceği ne olacak? Şu anda her iki uzay aracı da heliosferin ötesinde yıldızlar arası uzayda yolculuklarına devam ediyorlar. Bilim insanları, RTG'lerin enerji seviyesi düşene kadar, yani muhtemelen 2030'lu yılların ortalarına kadar veri almaya devam etmeyi umuyorlar. Enerji tamamen bittiğinde ise Voyager'lar sessizce yıldızlar arası boşlukta süzülmeye devam edecekler. Milyarlarca yıl sonra belki de başka bir yıldız sistemine girecekler. Voyager'ın keşifleri dış gezegenler hakkındaki bilgilerimizi kökten değiştirdi. Satürn'ün halkalarının dinamik yapısını, Uranüs'ün alışılmadık eğimini ve Neptün'ün aktif atmosferini ilk kez bu araçlar sayesinde detaylı olarak gözlemleyebildik. Jüpiter'in büyük kırmızı lekesinin sırları, uydularının jeolojik aktiviteleri ve manyetik alanları hakkında da pek çok yeni bilgi edindik. Voyager, sadece gezegenleri değil, onların uydularını ve halka sistemlerini de yakından inceleyerek Güneş sistemimizin çeşitliliği ve karmaşıklığı hakkında bize eşsiz bir bakış açısı sundu. Örneğin, Jüpiter'in uydusu, Europa'nın buzla kaplı yüzeyinin altında sıvı su okyanusunun olabileceği fikri, Voyager verileriyle güçlendi. Aynı şekilde, Satürn'ün uydusu Enceladus'un güney kutbundan fışkıran su buharları ve buz parçacıkları da Voyager tarafından tespit edildi ve bu uyduları yaşanabilir ortamlar arayışında önemli hedefler haline getirdi. Bu kadar uzun süren bir uzay görevinin elbette pek çok zorluğu oldu. Bir dahaki sefere gece gökyüzüne baktığınızda, Voyager uzay araçlarının 14,5 milyar mil uzaktan size baktığını unutmayın.